İHH'nın bütün faaliyetlerinde olduğu gibi yetimlerle ilgili çalışmalarında da yanındayım, destekliyorum. Yetimler problemi bugün uluslararası kamuoyunda en önemli sorunlarımızdan, hatta bence başlıcalarından. Sadece Irak'ta 1,5 milyon civarında yetim çocuğumuz var. Resmi rakamlar, bunun daha üstündedir muhakkak. Afganistan'da 648 bin yetim çocuk var. Keza Asya'da, Pakistan'da, Açe'de, Afrika'da, bütün dünyadaki yetim çocuklarımızı düşündüğümüz zaman epey kalabalık bir ülke nüfusuna denk geliyor bu. Yetimler hem dini anlamda, yani Kur'an-ı Kerim'in emirleri içerisinde, hem Resulullah'ın hayatında, sünnette, hem de bizim medeni birikimimiz içerisindeki siyasi tarihimizde, sosyal tarihimizde çok önemli yeri var. Ve <clears throat> yetimlere hizmet hem dini hem medeni bir görevimiz. Hazreti Peygamber Efendimiz de yetimdi. Ve <clears throat> yetimlere karşı yaptıkları çalışmalarla tarihe adını altın harflerle yazdırmış bir milletin mensubuyuz. Vakıf medeniyeti dediğimiz şey özellikle yetimlere hizmet üzerine kurulmuştur. Bugün tabii bu yalnızlaşmış, yabancılaşmış dünyada İHH bize yeniden yetimlerin sesini yaklaştırdığı için çok önemli bir görevi ifa ediyor, alıyor. Bunun için İHH'ya teşekkür ediyorum.